Kısa çalışma ödeneği ile alakalı olarak yıl sonuna kadar mevcut başvurular değerlendirilecek ancak yeni kısa çalışma ödeneği başvurusu kabul edilmeyecekti işverenlerin. Ancak geçtiğimiz hafta içerisinde yapılan bir açıklamayla, biliyorsunuz tabii bu arada yeniden bir kapanma dönemi geldi, kısmi bir kapanma dönemi geldi. Ancak pek çok iş yeri, özellikle restoran, bar, kafe tarzı iş yerleri, kahvehaneler vesaireler tamamıyla kapandı. Dolayısıyla hükümet yeniden kısa çalışma ödeneğine başvurulabileceğini, bunların değerlendirileceği açıklamasını yaptı. Pek çok insan işini kaybetmiş durumda, geçici olarak da olsa. Kısa çalışma ödeneğinden yeniden yararlanmaya başlayacak mıyız diye. Tabii ki iş yerleri başvurduğunda kısa çalışma ödeneğine Türkiye İş Kurumu'na, ki internet ortamından yapılıyor başvurular. Bu başvurular değerlendirilip eğer o kişinin çalıştığı iş yerinin kısa çalışma ödeneği başvurusu kabul edilirse elbette ki çalışanları da kısa çalışma ödeneğinden yararlanacaklar. Kısa çalışma ödeneği aslında kişinin bir yıllık ücretinin ortalamasının %60'ı olarak belirlenmiş durumda. İşte dolayısıyla biliyorsunuz şu anda asgari ücretli bir çalışan, 2020 yılı için konuşuyorum, 2943 lira brüt asgari ücretin %60'ı olan 1700 küsür liraya tekabül ediyor. Bunu alabiliyor. Her halükarda da ücretiniz ne kadar olursa olsun çok daha yüksek olabilir. Ülkedeki asgari ücretin %150'sini aşamıyor. Üst sınır da bu kısa çalışma ödeneğinde. Şimdi ne oluyor? Şu anda içinde bulunduğumuz Aralık ayında bildiğiniz gibi asgari ücret maratonu başladı bir taraftan da. İşçi, işveren ve devlet taraflarının oturup asgari ücret görüşmeleri yapacağı bir aya girdik. Dolayısıyla asgari ücret artacak tabii. Asgari ücret arttığında yani ne kadar artacağını şu anda bilemiyoruz. Çok umutlu da değiliz bu konuda. İçinde bulunduğumuz ortamda asgari ücrete emek tarafının beklentilerini karşılayabilecek bir artış olacağından ben çok umutlu değilim açıkçası ama bir şekilde artacak asgari ücret. Asgari ücret arttığında doğal olarak bu kısa çalışma ödeneğine de yansıyacak tabii ki. Son bir yıl içerisinde almış olduğunuz ücretin ortalamasının %60'ı olarak asgari ücret arttığında kısa çalışma ödeneğinde bir miktar artmış olacak tabii ki.
BirGün gazetemize gelen sorular içerisinde enteresan bir soruyla karşılaştık bu arada. Aslında enteresan derken işverenler bu pandemi döneminde ağırlıklı olarak biliyorsunuz bir işten çıkarma yasağı var. Yani tırnak içinde diyorum çünkü işten çıkarma yasağını çeşitli şekillerde deliyor işverenler. Bu yasağı bir şekilde aşıyorlar. Nasıl aşıyorlar? Örneğin işte 25'e ikinci madde, bunun karşılığı işten çıkartma kod numaraları içerisinde, SGK'nın kodları içerisinde karşılığı 29 kod. 29 kod İş Kanunu'nun 25'e ikinci maddesi. Yani işçinin ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan haller sebebiyle işten çıkarılması manasına geliyor. Şimdi bir soru geldi. Diyor ki okuyucu, ben diyor iş yerinde bulaş riski olduğu için uzaktan eğitim veren bir kişiymiş bu kişi. Eğitmenmiş. Yüz yüze eğitim zaten biliyorsunuz büyük ölçüde kalktı. Yüz yüze eğitimi reddetmiş bulaş riski taşıdığı için. Bulaş riski taşıdığından online uzaktan eğitim vermeyi teklif etmiş. Bunun karşılığında da 29 kodla işten çıkarılmış. 25'e ikinci madde ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan haller. Bunlar içerisinde elbette ki işçinin kendi görevinin kendisine hatırlatıldığı halde, yani ihtar uyarıldığı halde yapmaması gibi bir fıkra da yer alıyor. Yani ben işçiye, çalışana görevini hatırlatıyorum, görevini yerine getir. Bunda yapmamakta ısrar ediyorsa bu işveren için bir işten çıkarma sebebi olabiliyor 25'e ikinci madde kapsamında. Ama burada durum öyle değil. Diğer 25'e ikinci maddenin diğer bentlerine, fıkralarına baktığımızda işte iş yerinde hırsızlık yapmak, işverenin güvenini kötüye kullanmak, taciz, kavga, işe devam etmemek habersiz ve mazeretsiz olarak gibi gibi ya da işverene zarar vermek, 30 günlük ücreti tutarında karşılanmayacak derecede bir zarar vermesi, kullandığı teçhizata, malzemeye gibi bir takım nedenler var. Ancak burada herhangi bir işten çıkarmayı 25'e 2 kapsamında gerektirecek bir durum yok. Kişi uzaktan eğitim vermeyi de kabul ediyor mevcut risk ortamı çerçevesinde. Buna rağmen 29 kodla işten çıkarıldığını söylüyor ve ne yapabilirim diye soruyor. Tabii ki buna itiraz edecek. Ne yapacak? Kabul etmeyecek 25'e 2. madde kapsamında işten çıkarıldığını. Biliyorsunuz şimdi artık dava açmadan önce arabulucuya gitme meselesi var. Önce arabulucuya gidiliyor. İşveren de davet ediliyor arabulucu müessesesine ve karşılıklı görüşülüyor. İşe iadesini isteyecek, haksız fesih yaptığını söyleyecek işverenin. Ardından da arabulucu müessesesinde bir uzlaşma olmazsa iş mahkemesinde dava açması gerekiyor. İşte bu iş yerinin sayısıyla bağlantılı olarak bir işe iade davası da olabilir. Çünkü 30 ve daha fazla personele sahip olan iş yerlerinde İş güvencesi yasası hükümleri geçerli ve işe iade davası açabilmek mümkün. Şayet işveren 30 kişinin altında bir iş yeri ise bu iş yeri kötü niyet tazminatı davası da açılabiliyor. Hem işe iade hem kötü niyet olmuyor. 30 ve daha fazlaysa iş yerinin mevcudu, işe iade açılacak. 30'un altındaysa kötü niyet tazminatı talep edebilir çalışan.